Merhaba arkadaşlar, ben Salih Eryiğit. Size Şefim'in genel kullanımı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şefim programını açıyoruz. Şefimi açtık. Şu an şifremiz 0, ana kullanıcı. Enter diyerek giriyoruz. Üstte masa gruplarımız var. Buradan bahçeye tıkladım. Burada masaları görüyoruz. 1'den 20'ye kadar bahçe masalarımız var. Salona tıkladığımız zaman da 1'den yine 20'ye kadar salon masalarımızı görüyoruz. Hangi masaya sipariş aldıysak o masaya tıklıyoruz. Mesela salon 3'e tıklayalım. Sağ tarafta ürün gruplarımız geldi. Bu aşağı doğru kayabiliyor. Buradan mesela çorba çeşitlerinden müşterimiz tavuk çorbası, domates çorbası aldı. Kaç tane aldığını girmek için de peş peşe girebileceğiniz gibi isterseniz üzerine tıklayıp mesela az çorba olduğunu düşünürsek aşağı yön tuşuyla, aşağı ok tuşuyla miktarını azaltabiliyoruz. Ortadaki görünen miktar geçerli olan miktar oluyor. Bu şekilde artırabiliyorsunuz. İsterseniz mesela grup halde geldiğini düşünelim. 10 kişilik bir grup var. Tıklayıp üstüne 10 yazdığımız zaman 10 tane tavuk çorbası olacaktır. Domates çorbası vazgeçildi veya iptal etmemiz gerektiği durumlarda bunu seçip iptal et diyerek satırdan silebiliyoruz sol taraftan. Ne istedi mesela? Süzme mercimek istediler. Bir 5 kişiden süzme mercimek vermiş olsun. Ayrıca bir kişi de yine süzme mercimek istiyor ama ne diyelim buraya? Tabakta istiyor. Tasta diyelim mesela tabakta istediğini burada belirtebiliyoruz. Bu yapmış olduğumuz açıklama mutfak yazıcısında ürünün altında hemen açıklama olarak çıkacaktır. Bunları ürünleri seçtiğimiz anda alt taraflarına ekleyebiliyoruz açıklama kısımlarını. Bunu iptal edelim. Diğer mesela et yemeklerinden de işte tas kebabı isteniyor, kavurma isteniyor gibi ürünleri seçtiğimiz zaman alt alta sıralayacaktır. Kapat dediğimiz anda bunu masanın hesabını atıyor, ilgili yazıları gönderiyor. Şu anda ben yazıları ayarlamıştım. Şey yazıcısı olarak, PDF yazıcısı olarak onunla göndermeye çalışıyor şu anda. Otomatik olarak bu yazıları gönderecektir. Masamız şu an çalışıyor. 104 liralık bir hesabım var şeklinde gözüküyor sol üst köşede. Siparişi hangi kullanıcı aldığını sağ üst köşede görüyoruz. En son siparişi ne zaman verdiği sağ tarafta 0 dakika diye gözüküyor. Masaya oturma dakikası da yine sol tarafta dakika olarak veriyor. Başka bir masaya tıklayarak yine tekrarlayalım. Pekiştirelim bu yaptığımız işlemleri. Sağ tarafta ürün gruplarını seçiyoruz.
Mesela tavuk çorbası, ev dürüm gibi ürünleri alt alta verebiliyoruz. Izgaralardan köfte alsın. Köfte mesela ne olsun? 1,5 porsiyon olsun dedik. Kapat dediğimiz zaman bunu kendisi otomatik mutfak yazısına gönderiyor. Ben iptal diye çıkıyorum ben. Mutfak yazısında ürün sıra numarası, pusula numarası, işte sipariş veren garson ve masa numarası ve ürünü yazıyor arkadaşlar. Masalarımız şu an oturmuş çalışıyor. Başka nelerimiz var? Mesela bu salonda oturan müşterilerimiz kalktılar, bahçeye geçtiler. Bahçede sigara içmek istiyorlar veya bina ürünleri dışarı çıkmak istediler. Masa değiştirme işlemi nasıl yapılıyor ona bakalım. Masaya tıkladığımız zaman masanın hesabını giriyoruz. Burada herhangi bir ürün yokmuş gibi düşünmeyin. Hesabında var. Pusulaya tıklayarak şu anda almış olduğu ürünleri görebiliyoruz. Oldu ki iptal oldu veya değişti. Tıklayıp buradan iptal etme şansına sahibiz. İptal et ve yazdır dediğimiz zaman bunu iptal edecek ve mutfağa yazı gönderecektir. Tümünü iptal dediğimiz zaman eğer burada mesela şey olsaydı vazgeçelim şuradan. Köfteye iptal yazdır dediğimiz zaman bunun bir tanesini iptal edecektir. Mesela 3 tane köfte olduğunu düşünelim. Sadece bir tanesini iptal edecektir. Eğer iptal et yazdır dersek. Eğer üçünü de iptal edeceksek tümünü iptal et yazdır dediğimiz zaman üçünü de iptal ederek mutfağa yazı gönderecektir. Evet, bu masayı nasıl değiştiriyorum arkadaşlar? Altta masa değiştir butona tıklıyorum. Masalar ekranına geldi. Bahçede 3 numaralı masaya oturmuş olsunlar dediğimiz zaman salon 1'deki masayı bahçe 3'teki masaya aktardığını ifade ediyor. Tamam dediğimiz zaman işlemimiz başarılı olmuş oldu. Evet, salon 1 boşaldı. Bahçe 3 artık dolu vaziyette. Tıklayarak işte hangi masadan hangi kullanıcıyı aktardığını bu açıklama kısımlarında ürünü yazıyor. Yeni almış olduğumuz ürünleri de yine mesela ekstra tatlılardan kadayıf istediler. 2 tane. Kapat deyip bunu hesabına attık. Mutfağa yine yazı gidiyor. İptal diyelim burada. Evet, tıkladığımız zaman hesabına baktığımızda yine içerisindeki ürünleri görebiliyoruz. Başka bir çalışma şekline bakalım. Mesela oldu ki şurada salonda oturan masadaki bazı arkadaşlar kalktılar, başka masaya geçtiler. Oraya yemiş olduğu ürünler vardı. Yani sigara içmeye geçtiler. Ya da hesaplarını ayırmak istediler. O durumda masa alt pusula dediğimiz bir özellik var şeklinde. Bu masanın içerisinde pusula S4'ün içerisine girdik.
Yeni alt pusula diyerek hesabını ayırıyoruz mesela. İlkten tavuk çorbası bu masanındı. Mercimek bu masanındı. Bir de kavruk bu masanın diyerek almış olduğu ürünleri ayırdık. Kapattık. Artık bu masanın iki tane hesabı var. Tıklayıp girdiğimiz zaman bu da normal genel masa ve de diğer alt pusulada diğer hesabı görebiliyoruz arkadaşlar. İstersek bu masayı ayırabiliyoruz. Masa değiştir diyerek bu alt pusulayı başka masaya taşıyabiliyoruz. Yine salonda hemen bir yan masaya geçtiğini düşünelim. S3 masasındaki pusula, alt pusula S4 masaya aktarıldı diye bize söyledi. Bu hesabı da ayırmış olduk kısacası. Bunu da tekrar kendi ana masasına aldık arkadaşlar. Bunun hesabı ayrı. Zamanında aynı masaydı bunlar. Bunun hesabı ayrı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunların ödemelerini alalım. Tıkladık mesela bir masaya. Ödeme alma işlemi masa çalışan yerlerde ödeme dediğimiz butondan yapılıyor. Yetkili kullanıcılar bunu yapabiliyor. Ödeme yetkisi verilmiş kullanıcılar yapabiliyor. İstersek de yemek çeki, nakit diyerek bunları ödemesini alamıyoruz. Bunlar fast post yani hızlı satış ekranında kullanılan butonlar. Ödeme ala geldik. Buradan tavuk çorbası, sünür mercimek ve tas kebapları ürünlerimiz var. Bunları seçerek alabiliyoruz ama şunları ben temizleyeyim mi? Erken ödeme işlemine girmeyelim. 72 lira hesabı var. 70 nakite tıkladığımız zaman buraya attı 72 lirayı. Ödeme al diyerek bunun ödemesini almış olduk. Kapat kapat diyerek ana ekrana dönüyoruz. Eğer bunun ödemesini kredi kartı veya farklı bir ödeme alacaksak ödemelerden yine kredi kartı veya yemek çekini tıklayarak yine alabiliyoruz. 32 liralık hesabım var. Bunu kredi kartı verdi deyip alabiliriz istersek. Ya şöyle olabiliyor. Şöyle sıfırlayalım kredi kartını. Cebinde 20 lirası varmış. 20 lirasını nakit vereyim dedi. Buraya alta tıklayıp nakitin altındaki boşluğa 20 lirayı giriyorum. Geri kalanını kredi kartı ve yemek çeki vermiş olsun. Tıkladığımız zaman geri kalanını kredi kartına attı. Yani parçalı hesap alma işleminde bu şekilde yapılabiliyor. Ödeme al dediğimiz zaman bir kısmını nakit, bir kısmını kredi kartı olarak almış olduk. Evet. Şimdi bu 35 3 numaralı masaya bir şeyler daha sipariş etmiş olalım. Mesela tatlı yediler Kemal Paşa. Emir Kemal'ı almış olsunlar.
İşte dolmalardan da pazı dolması ve dolması almış olsunlar. Kemal Paşa miktarını arttıralım. 2 tane olsun. Peynir kreması da 2 tane olsun yine. Kapattık. Hesabına bir şeyler daha ilave etmiş olduk. Türk yazısına gönderip duruyor. Tıkladık. Şu anda hesap 73 lira. Hesap istediği zaman yazdır direkt yazdırdığımızda arkadaşlar bunu pusula yazısından hesabına döküyor. Ve kilit koyuyor arkadaşlar masasına. Yine burada yazıyı göndermeye çalışıyor buralarda. Masası kilitlenmiş oldu. Yani hesap istediğimiz zaman bu masayı otomatik kilitliyor. Tekrar hesap, yani hesabın içerisinde tekrar yeni ürünler ilave edemiyoruz. Çünkü hesap istedi. Ta ki bu masa ödemesi alınana kadar bunlar kilitli olarak kalmış oluyor. Kilidi nasıl kaldırabiliriz? Tıklayıp içerisinde. Oldu ki hesap istediler ama bundan vazgeçtiler. O durumda kilidi kaldırarak tekrar sipariş almasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Ama yazdır dediğimiz zaman otomatik olarak onu masayı kilitleyecektir. Kilitleyelim masayı, bir sipariş daha alalım. İçeceklerden ne istedim? Kola istemiş olsunlar. Evet. Çıktık. Ödemesini alalım. Ödemeye tıkladık. Şimdi ödemeyi görmüştük arkadaşlar. Daha önce nakit dediğimiz zaman alabiliyoruz. Fakat tanıdık, indirim istedi vesaire veya bir şekilde indirim yapıldı. Bunu yüzdesel veya tutarsal olarak yapabiliyoruz. Mesela bu anlaşmada bir müşterimiz yüzde olarak mesela %10'luk bir indirim var. Yüzdeyi tıklayarak oranı yazıyorum. %10. Otomatik kendisi %10 oranında indirim yaptı. Ona göre ödemesini alabiliyoruz. Veya yüzde değil de işte 76 lira, düz 70 lira verdi. 6,5 lira iskonto yapmış olalım. İskonto kısmına tıkladığımız zaman, yüzde değil de normal iskonto tıkladığımız zaman bize tutar soruyor burada. 6.50 şeklinde tutarımızı yazdık. 70 liraya yuvarlamış olduk. Kredi kartını aldığımızı düşünebiliriz. Bu şekilde değil de iskontoyu sıfırlayalım. İskonto şurayı sıfırlayalım yine. Ödeme alma kısmı. Evet. Şu şekilde parçalı ödeme yapılan yerler olabiliyor. Mesela öğrenciler özellikle veya farklı kendi hesabını ödemek isteyen yerlerde. Mesela bir müşterimiz bir masada oturan iki kişi oturduğunu düşünelim. Bir müşteri benim tavuk çorbam vardı. Bir tane kadayıfım vardı. İki kadayıftan bir tanesini aldı buradan. Bir de pazı dolmam vardı dedi. Hesabı 19 lira çıktı.
Nakit olarak verdi parasını. Erken ödeme al diyerek bunun ödemesini alabiliyoruz. Yani Alman usulü dediğimiz usul. Diğer müşterimiz geldi. Ezogelinim vardı. Kadayıftan bir tane kalmış vaziyette. Bir kadayıfım vardı. Bir de kolam vardı dedi. Bunda 13,5 lirası vardı. Yemek çekiyle bunu aldık. Erken ödeme al diyerek bunun ödemesini aldık. Kalan paramız ne kadardı? Farkımız 44 liralık bir hesap kaldı. Bunu da son kalan müşteri ben ödüyorum diyerek ödemesini aldık dediğimiz zaman ödemeyi kapatmış olduk arkadaşlar. Tekrar edelim. Bunda fazla bir ürün yokmuş ama basit olarak yine gösterelim. Ödeme almaya geldik. Dedi ki müşteri benim ezogelinim var sadece dediği zaman ezogeline tıkladık. Kaç lira olduğu belli oldu. Nakit diyerek erken ödeme olarak aldık. Diğer ürünü seçtik. Diğer müşterinin yemiş olduğu ürünü seçtik. Burada ürünü kaldı. Kredi kartı ödedi bunu. Erken ödeme al dedik. Kapandı hesabı ödeme al diyerek yine bu ödemeyi parçalı olarak almış oluyoruz. Evet. Farklı şekillerde nasıl çalışırız başka? Bir tane sipariş alalım yine. Salonuna geldik. Ama bundan önce ben bir yazıcı programını kapatayım. Yazıcı programımızı kapatalım. Postu. Tekrar sirkümü açıyorum. Zırt pırt yazı ekrana gelmesin. Evet, masaya geldik tekrar. Yine siparişlerimizi alıyoruz. Tavuk, ezogelin ev çorbası, ızgaralardan birisi köfte, birisi et yemeklerinden et sote ve islim kebabı aldı. İşte ezogelin yarım olacak dedik. İşte köftede iki tane sipariş aldık gibi siparişlerimizi aldık. İçeceklerden de işte kola, ayran. İşte iki tane ayran peş peşe gelmiş, iki tane ayran da gösteriyor burada. Kapat dediğimiz zaman bunun hesabına attı arkadaşlar. Fakat bunun hesabını arkadaşlar açık hesap olarak almak istediğimizde ödeme kısmına geldik. Alt kısımda, ödeme ekranında alt kısımda açık hesap butonumuz ekrana geliyor. Yani bunu veresiye olarak satmış olacağız. Bunu akşama verimli veya anlaşmamızla ay sonunda toplu olarak ödeme işlemi yapabiliyor. Açık hesap işlemi için ödeme ekranına geliyoruz. Herhangi bir kredi kartı veya nakit veya yemek çekisi seçmeden açık hesap işlemine tıkladım. Burada bana müşterinin hangisi olduğunu soruyor. Yani müşteri cari seçme ekranı geliyor. Burada şu an herhangi bir müşterim yok. Yeni diyerek müşteri tanımlıyorum. Yeni diye gelmiş. Dedim ki bu mesela Ersin Bey. Büyük harfle yazalım daha güzel görünsün. Ersin Bey mesela.
Ersin Bey diye burada da ünvan dahil olsun. Ersin Bey. Burada diğer işte vergi dairesi numarası, eğer buraya fatura kesiyorsak diğer bilgilerini doldurabiliriz. Kaydet kapat dediğimiz zaman müşteriyi kaydetti ve ekrana attı. Ersin Bey'i seçip seç dediğimiz zaman bu 74 liralık hesabı Ersin Bey'in hesabına atacak. Diyor ki bana Ersin Bey'in diyor şu anki bakiyesi 0, yeni borcu 74,5 lira olacak. En son bakiyesi bu kadar olacak diyerek bana uyarı mesajı getirdi. Tamam dediğimiz zaman bunun hesabını açık hesap olarak yani veresiye olarak satmış olduk. Evet. Bir de burada yapacağımız işlemlerden bir tanesi de iade işlemi. Eğer müşterimiz paket servisi olabilir veya bir şekilde masadan bunu almadı, bir şekilde iade etti bunu. O durumda masaya geliyorum. Herhangi bir masaya. Burada iade vermiş olduğu ürünü seçiyorum. Mesela köfte almış. Köfteleri almadı. Bir şekilde bir sıkıntı çıktı. Bunu iade alacağımız durumlarda köfteyi seçtik. Sağ tıklayıp, pardon, üzerine tıklayıp iade işlemimiz var. İade işlemini tıkladığımız zaman bunu köfte olarak aldı. Bunun ödemesini nakit olarak yaptık. Burada eksi geçiyor. Yani bu bizim kasamızdan düşecek anlamına geliyor. Ödemesini yani yaptık 10 lirasını gönderdik. İade işlemi de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bunun haricinde ana ekranda, masa ekranında sağ köşede menü butonumuz var. Menü butonunda değişik işlemlerimiz var. Kasa işlemine tıkladık. Burada kasada yapılan gider ve gelir işlemlerini işleyebiliyoruz. Mesela bu not kısmından dedik ki kargo diye kargo parası verildiğini düşünelim. Kargo dedik. Ne kadar verdik mesela? 12,5 lira kargo parası vermiş olalım. Kaydet dediğimiz zaman gider kısmına otomatik olarak 12,5 lira attı. Kapattık. Eğer başka bir kasa işlemimiz varsa tekrar tıklayıp buradan devam edebiliyoruz. Gelir kısmına tıkladığımız zaman gelir, gider kısmına tıkladığımız zaman gider olarak hesabımıza işliyor. Kapattık. Burada başka kurlar var. Eğer döviz çalışan yerlerde kur tanımları yapılabiliyor. Mevcut kurları tanımladığımız zaman ödeme ekranında istersek kur ekranlarını, yani kurlu, yani dolarlı veya eurolu artık veya sterlinli tahsilatlar yapabiliyoruz. Müşteriler ekranı tekrar buradan ulaşıp mesela Ersin Bey'in hesabına ulaşıp ödeme alabiliyoruz. Ersin Bey şuradan mevcut düzenle dediğimiz zaman daha önce yapmış olduğu hesaplar sol taraf detay kısmına geliyor ve adı üstünde detayı da ekrana geliyor.
İstersek buradan yine ödemesini alabiliyoruz. Mesela dün yemişti diyelim. Bugün ödemesini yapıyor. Buradan toplam borcu şu an 74,5 lira. Nakit olarak bize bu 74,5 lirayı vermiş olsun. Yazdım. Ödeme al dediğimiz zaman bunu tahsilatını yapmış olduk. Evet. Buradan müşteri işlemlerini yapabiliyoruz ana ekranda. Önceki pusula listesi, daha önceki pusulalara yapmış olduğumuz tahsilatlara ulaşabiliyoruz bu pusula listesinden. Tıkladık. Burada tarih bugün gösteriyor. Önceki günleri tarih vererek istediğimiz tarih aralığında yine ayın 5'ini alalım mesela. Uyguladığımız zaman ayın 5'inin hesapları gelecek. Bir gün sonrasında, yani bugüne geldiğimiz anda bugünkü işlemleri görebileceğiz. Tıklayarak yapmış olduğumuz satışları, adisyonları görebiliyoruz. İstersek bunu yazdırabiliyoruz, pusula yazdır diyerek. Veya buna resmi bir adisyon yazdırabiliriz eğer istenirse. Hesabı aldık ama dedi ki sonradan fatura yazılmasını istiyorum diyerek faturasını yazdırabiliyorsunuz buradan. Önceki pusulaları bu şekilde görme şansına sahip. Burada tarih vererek de yine görebiliyorsunuz. Yapılan ödeme şekilleri sağ tarafta gözüküyor. Eğer carisi varsa carisinin ismi gözüküyor. Bu şekilde önceki pusula listesine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel kullanım olarak şefim bu şekilde pratik. Şeyi unuttuk. Bir self servis satış yapan yerlerde mesela geliyorsunuz restorana, tepsinizi alıyorsunuz, ürünlerinizi tepsinize koyup koyup en son kasaya geldiğiniz zaman ödemesini yaparak işlemi bitiriyorsunuz. Bu işlemi fast food diyoruz. Fast food işleminde herhangi bir masaya tıkladık. Burada sol taraftaki bu ödeme kısmı çalışmayacak. Sağ taraftaki nakit, kredi, yemek çeki kısımlarını kullanacağız. Burada müşterinin almış olduğu ürünleri, tepsideki ürünlerini seçiyorum. Gümüş köfte almış, et yemeklerinden tas kebabı almış. Dolmalardan bunu, şunları almış. 50 liralık hesabım var. Burada para üstü hesaplama yöntemleri de eklenebiliyor bu ekrana. Para üstüne tıkladığımız zaman para üstünü de gösteriyor. Buna göre nakit veya kredi kartı veya yemek çeki alma şansına sahibiz. 50 lira hesabı tuttu. Nakite bastığımız zaman bunu ödemesini alıyor ve hesabı kapatıyor direkt olarak. Sıradaki müşteri direkt almaya devam edebiliriz. Sıradaki müşteride tavuk çorbası var. İşte domates çorbası var. Köftelerden İzmir köfte ve rosto köfte almışlar. İçeceklerden de Kolası var, bir tane de suyu var diye aldık. 34,5 lira oldu. Bunun ödemesi de kredi kartı oldu. Tıkladığımız zaman kredi kartı olarak hesabını almış olduk. Fast food çalışmış şekilde bu şekilde. Dediğim gibi bu ekrana şu alt kısma paralar, yani 100 lira, 200 lira, 50 lira gibi paralar konarak para hesaplaması sağlanabiliyor. Veya iskonto çalışılıyorsa eğer iskonto butonu tıklanarak satış esnasında mesela bir alışveriş merkezinde anlaşması varsa personele, alışveriş merkezindeki personele %5 iskonto veya %10 iskonto yapabiliyor firmalar. Tıklayarak otomatik işte yapılan alınan ürünler için otomatik iskonto yapılması sağlanabiliyor. Tıkladığında 34,5 lira, tıkladığınız zaman 30 küsüre otomatik düşüyor. Ona göre hesabını alabiliyoruz. Evet, genel kullanım bu kadar arkadaşlar. Bunun daha detaylı şekilde yapabiliriz veya işlem işlem ayrı ayrı videolar çekebiliriz. Duruma göre videolarımızı takip edersiniz. Teşekkür ediyorum.